Evet arkadaşlar, Zorro'yla gecenin eşleşmesi gerçekleşti. Umarım hayırlı yavrular alacağız. Neyse, burayı ben kısa geçiyorum. Evet, eşleşmemiz gerçekleşti. İkinci oluyor. Dün de bir eşleşme yaptık. Bugün iki. Artık gün sayacağız. Bekleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Umarım gerçekten Kangal'a hizmet edip bu işleri yapacağız. Yavru takibi yapacağız. Zorro'nun ilk eşleşmesinde yavru takibi yaptık. Bütün yavrularımız maşallah hepsi 10 numara yani. Gerçekten 10 numara 5 yıldız derler ya, aynen o şekildeler. Şimdi geceden göreceğiz. Gece aynı zamanda Zorro'nun başka anneden olma kardeşinin kızıdır. Aynı soy, aynı kan. Devam ettirmeye çalışacağız. Eşlemelerimi yapıyorum. Bunu da sizlerle paylaşıyorum. Facebook olsun, Instagram olsun. Herhangi bir sosyal medya ağında. Tek amacım gerçekten şu köpekleri üretebilmek. Köpekleri daha iyi seviyeye getirebilmek. Daha iyi seviye dediğim, yani hani bir köpek olur, salı kısa olur, ne bileyim dersin biraz salı uzun olsa diye olur. Uzun sallı aynı tipteki aynı kangal dişiye çekip biraz çıkacak altındaki yavruların, erkeklerin salını uzatmaya ya da ne bileyim dişilerin salını kısaltmaya, uzatmaya, biraz da erkeklere boy vermeye. Yani boy dediğim, ben demiyorum ki 90 santim kangal yapacağım. Yani boş iş. Bir köpeğin gerçekten bir genetik yapısı vardır. Sen bunu bozman için kırman lazım. Yani aynı genetik yapıyı devam ettireceksen 3-5 santim boyla, kiloyla, sallamalı fark eder. Gerisi fark etmez. Ama hayalimdeki köpeğe ulaşmak için bunların hepsini yapacağım. Ama kangal köpeğini gidip de başka köpeği kırmadan, demeden, yok işte Malaklı'dan kangala çekersen 5 batım çekim, 10 batım çekim kangal çıksın. Ben böyle bir şeye inanmam. Kangalı kangala çekersen daha iyisini üretirsin. Az hatalı köpekleri de daha iyi, altını bildiğiniz, altının iyi çalıştığını, genini iyi aktardığı bildiği dişilere ya da erkeklere çekerek tamamlarsınız. Bu kadar basit. O yüzden bu çiftleşmeden de umutluyum arkadaşlar. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim videolarımı izlediğiniz için. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar eşleşmemiz ayrıldı. Kaç geçiyordu? 50 geçiyordu. Şimdi 23 geçiyor. Yaklaşık bir 40 dakika değil. 30-33 dakika falan birlikte kaldılar. Şu an tabii kendilerini temizliyorlar. Deli kızla deli oğlan. Bunların ikisi de deli. Hem de zır deli.
Gece 1 yaşında ikinci kızanıdır. 1-6 aylıkken geldi. Erkenden böyle 3-4 gün öyle kanaması oldu, şişmesi oldu. Ondan sonra hiçbir şey olmadan geçti. Zaten eşleştiremezdik de. Ama şimdi 1 yaşında kızım ikinci kızanında Zorro da iyice ihtiyarlamadan eşlemeyi yaptık. Umarım güzel bir şey yapmışızdır. Hepinize iyi günler arkadaşlar.